Tabii hep böyle olur zaten. Hep böyle olur. Ne olur? Yazlıkta tanışırsın, güzel güzel vakit geçirirsin. Kumsalda gitar çalarsın. Kesin Bora Bey çalmıştı.
Ha, kesin çalmıştır bir de.
Kesin çaldı. Sonra bu ya yazlığı satmışlardır ya Amerika'ya okumaya gidersin. Sonra bir de bir ayrılık olur.
Ee?
Yıllar sonra karşılaşırsın.
Sonra?
Bakışırsın, gülüşürsün, elleşirsin, fingirdersin derken sonra...
Sonra?
Sonrası bırak pehlivan. Tabii. Öğrenmeliyiz Tuğçe Hanım. Fan fini fini fan. Oldu mu olmadı mı öğrenmeliyiz. Öğreneceğiz.
İyi de nasıl öğreneceğiz?
Benim aklımda var bir şey.
Ay asıl ben şeyi anlatmadım, çok komik. Bora hatırlıyor musun karate maceramızı?
Sen deyince aklıma geldi bak şimdi.
Ne karatesi?
Ya küçük bir spor salonu vardı, karate kursu. Bora da öyle şeylere çok meraklıydı. İşte oraya gitmeye başladı falan. Orada öğrendiği şeyleri benim üzerimde deniyordu. Kum torbası gibi olmuştum yani.
Bak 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 hareketlere bak bak.
Gereksiz gülüşler.
Hatırladım. Arkadaşlar, siz nereye kayboldunuz? Neredeydiniz acaba?
Ay nerede kaldım? Ha şey, Bora beni bir fırlattı. Diyorum yapma Bora, canım yanıyor. Yok dinlemiyor. Pozisyonlar üstümde deniyor. İlla yapacak.
Ama, ama sen de bayağı istekliydin. Kabul et. Yani çok hırpaladım eyvallah ama sen de istekliydin, kabul et.
Aa tabii istemem yan cebime koy.
Aa ben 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 neler duyuyorum şu an.
Vallahi müthiştim Bora gerçekten. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamamıştım.
E tabii. Yaşayamazsın. Zaten yaşayamazsın Meltemciğim. Yaşayamazsın.
Ya bu nasıl bir edepsizliktir ya? Ne anlatıyorsun sen? Bora, Bora Bey maşallah siz de gülerek eşlik ediyorsunuz. Bu, bu nedir yani burada? Hanım, hanım, Meltem Hanım. Sizin meslekte ne gelişmiş ya? İçinde at koştur.
Ada, ne anladın sen? Yani sen bizim konuştuğumuzdan ne anladın? Ben anlatayım sana bak ne olduğunu.
Aa, anlatma.
Ben küçükken karate kursuna gidiyordum. Sonra da Meltem'de öğrendiğim pozisyonları deniyordumu anlatıyor Meltem. Küçüklük. <laughs> Küçüklük.
Karate mi?
Evet, karate.
<laughs> Siz dövüyordunuz yani.
Eh.
Oh, elinize sağlık.
Ha, dövüyor muydum bilemeyeceğim artık. Erkek çocukları hoşlandı, kızların saçını çekiyor falan. Yani onun gibi bir şey.
Tabii. Onun gibi bir şey. Onun gibi.
Ben saçını başını bir olacağım. Az kaldı. Az kaldı.
Patron, patron biz bir dejavu mu yaşıyoruz? Bu iş böyle fulya olayına dönmez değil mi?
<laughs> Aman Allah korusun Rüzgar, ağzını hayır aç. <laughs>
Allah korusun, Allah korusun. Ama kadın kadının kurdu.
Ne?
Efendim?
Ne dedin sen?
Bir şey demedim ben ya.
Bir şey dediniz Rüzgar Bey. Kadın kadını kurdudur dediniz.
Yok canım.
Yok, o lafın doğrusu şu. Kadın kadının yurdudur. Sen anlamazsın <laughs> Rüzgar Beyciğim. Meltem, ne oldu? İyi misin sen? Sen bir üşüdün sanki. Aa, tabii ıslak saçlarla dışarı çıktın, üşüdün. Dedim ben sana evde dedim, burada dedim, hep dedim.
Duş almak zorundaydım canım.
Duş almak lazım zaten. Tabii şey, havalar çok sıcak ya. Duş almak lazım. Neden zorundaydın?
Ne oldu, çok mu merak ettin? Aşırı terledim, oldu mu?
Bora Bey siz?
Ne ben Ada?
Siz, siz de terlediniz mi? Sıcaklar etkiledi mi sizi de?
Ne demeye çalışıyorsun? Anlamadım.
Yine erkeğin soruya soruyla cevap verdiği anlardan bir tanesindeyiz.
Patron. Ne oluyor?
<laughs> Anlasam hiçbir fikrim yok Rüzgar. <laughs> Hiçbir fikrim yok. Ee, yavaş yavaş kalksak mı artık? Kahvelerimiz de bittiğine göre.
Ha, hadi, hadi yeter.
Olur.
Hadi bakalım.
Ah, boynum.
Meltem. Ne oldu Meltem?
Ay kas katı kesildi.
Hava kasmaktan kas katı kesildi. Tabii.
Klimadan oldu galiba ya.
Galiba.
Klima, ya bak klima arkamdan sana bir çarptı şimdi, doğru. E dedim gel buraya otur dedim sana. Dinlemedin ki, dinlemedi, hiç laf dinlemiyor. Hiç Tuğçe Hanımcığım hiç laf dinlemiyor ya. Küçük çocuk gibi. Ay. Şimdi hiçbir şey olmaz. Sen şimdi eve gidersin, sıcak bir duş alırsın, bir ağrı kesici, bir kas gevşetici derken zımba gibi olursun. Hadi kalk evine git, kalk.
E, yok. Yok yok Meltem, sen bizimle geleceksin.
Bizime derken?
Bize, bizim eve.
Bizime de.
Çok pardon, hesabı alabilir miyiz? Meltemciğim, canım sen iyi misin?
Ay çok kötü, çok çok.
Aman.
İyi, iyi, iyi. Maşallah, yok yok bir şey olmaz. İki vur bakayım şeyine.
O kadar sevdim ki ben. Aldım yüzüğümü geçtim karşısına. Benim ol dedim. Karım ol dedim.
Nasıl? Ee, ee?
E'si olmaz dedi. Daha çok erken, ben hazır hissetmiyorum kendimi dedi.
Ne yaptın sen Ada? Ne yaptın sen kızım, ne yaptın?
Gel Meltemciğim gel. Gel canım gel. Aman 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 aman. Çok ağrıyor değil mi?
Çok kötü.
Ah ah kıyamam ben sana.
Aa, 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 Meltemciğim, ne oldu hayatım sana?
Sorma anne sorma.
Klima çarptı.
Ada marka klima.
Canım, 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 canım. Ee, o zaman sana Boracığımın odasının yanındaki odayı hemen hazırlatalım.
Tabii.
Hanife, Hanife. Boracığım, sen Meltem'e yardım et.
Tabii anneciğim. Meltemciğim gel şimdi sen sağını solunu önünü görmezsin. Ben sana yardımcı olayım düşme tamam mı? Hadi gel. Ee, sen önüne bak ben arkama bakarım.
Sen dur sen bir dur. Biz seninle bir konuşacağız. Ne? Ne? Ha, gel gel. Şöyle sen gel. Gel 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 gel. Gel gel. Ben yüzüğü buldum adam. Hı? Yüzüğü buldum. Yüzüğün içinde yazanı okudum.
Nerede buldun?
Nerede bulduğum mudur konu ha? Bunu mu soruyorsun sadece bana? Zaten gittim Rüzgar'a her şeyi anlattı bana sağ olsun.
Ne, ne anlattı Rüzgar?
Sence? Hı? Kızım sen bunu bize nasıl yapabildin ya? Sen bu yalanları bize nasıl söyleyebildin Ada? Ha?
Te teyzeşim açıklayabilirim.
Neyi açıklayacaksın sen neyi? Ha? Sen sabahlara kadar ağlamadın mı? Biz Selin'le seni dinlemedik mi? Rüzgar'ı elimden aldılar demedin mi bize demedik mi? Git kızım al Rüzgar'ı geri. Sen bunu bize nasıl yaparsın?
Teyzeşim özür dilerim ama işte işler değişti, durumlar değişti.
Ne? Durum ne değişti? Ne durumu değişti? Rüzgar'ın Tuğçe'ye evlenme teklif etmesi mi değiştirdi durumu? Ne değişti? Ne?
R- Rüzgar ne anlattı sana tam olarak teyzoş?
İşte çocuk her şeyi anlattı. Sana evlenme teklif etmiş. Sen kabul etmemişsin. Tabii. Kız sen Rüzgar'ı elimden aldılar diye bu şirkete girmek istemedin mi? Koşa koşa gitmedin mi bu şirkete? Ha?
Ay şerefsiz.
Şerefsiz mi? Kız sen çocuğun hem gururuyla oyna evlenme teklifini kabul etme bir de kalk şerefsiz de. Sen anlatacaksın bana her şeyi tek tek anlatacaksın. Dinliyorum şimdi anlatacaksın.
Anlatacağım, anlatacağım ama sonra anlatacağım teyzoşum.
Ha? Ne?
Vallahi başımda öyle bir dert var ki. Teyzoşum iki gün. Sen bana iki gün ver. Ben sonra her şeyi anlatacağım size.
Yok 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 yok. Ben düşündüm. O yüzüğü ablam bulsaydı. Ha? Kız ne olurdu o zaman yanardık ya ablam bulsaydı kadının tansiyonu tepelere çıkardı. Yok Ada ben tamam mı? Benim gözümün içine bak. Benim yaşadığım bahtı yaşa istemiyorum. Anlıyor musun beni? İstemiyorum. Benim kaderimi yaşa istemiyorum. O yüzden gideceğim ben. Ne olursa olsun. Ablamı alacağım karşıma. Diyeceğim böyle böyle. Rüzgar'ı da anlatacağım. Yüzüğü her şeyi anlatacağım.
Yok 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 sakın.
Ne?
Teyzoşum sakın. Sakın teyzeme bir şey anlatma. Sen bana iki gün ver. Ben her şeyi halledeyim ondan sonra.
Yok.
Tamam iki gün.
İki gün iki gün yok.
Teyzeciğim iki gün. İki, iki gün verdin sen bana, hadi verdin iki gün verdin sen bana verdin.
Ada dedim. Ada. Ada dedim. Ada buraya gel. Kaçma gel şuraya bir konuşalım. Ada. İki gün diyor hala iki gün diyor. Ne haltlar karıştırıyorsun belli değil Ada. Bekleyelim bakalım iki günü. Bekleyelim bakalım ne olacak başka ne yapacağım? Bekleyeceğim iki gün. İki günmüş.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.